Fatih Sultan Mehmet'in zulme iznimiz yoktur. Biz adaletten yanayız, Allah'ın hoşnutluğunu gözetiriz, biz onun emrine razıyız. O Karamanoğlu bizimle saltanat lafını etmeye kalkışırmış, şayet Allah izin verirse ben onu kara toprağa karıştırayım da görsün. Dizeleri Osmanlı ile Karamanoğulları Beyliği arasındaki gerilimli dönemde yazılmış tarihi ve siyasi içerikli bir beyittir. Şiirin yazılış hikayesi. Fatih Sultan Mehmet, Anadolu'da Türk birliğini sağlama hedefiyle Karamanoğulları Beyliği'ne karşı harekete geçmek zorunda kalmıştır. Karamanoğulları, Osmanlı'nın büyümesini ve Anadolu'daki hakimiyetini tehdit eden önemli bir beylik olarak uzun süre Osmanlı'ya karşı direniş göstermiştir. Fatih, İstanbul'u fethettikten sonra Anadolu'da birliği sağlamak amacıyla Karamanoğulları üzerine sefer hazırlıklarına başlamıştı. Ancak Karamanoğlu Bey'i İbrahim Bey, Osmanlı'ya boyun eğmek yerine meydan okumaya devam etmiş, Osmanlı topraklarına saldırılarda bulunmuş ve ittifaklar kurmaya çalışmıştı. Bu meydan okuma karşısında Fatih, sert bir uyarıda bulunmak amacıyla bu tarihi beyiti kaleme almıştır.